Selamlar herkese. Şen Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Ben Büşra. Bugün sizlerle eti ağızda dağılan bol salçalı bir nohut yemeği yapacağız. Nohut yemeği klasik bir Türk yemeği olmasına rağmen birçok püf noktası var. Bu ayrıntılara dikkat ettiğiniz takdirde muhteşem bir sonuç alacağınıza eminim. Hadi buyurun malzeme listesine bakalım. 2,5 su bardağı bir gece öncesinden ıslatılmış nohut. 750 gram et. Ben dananın kuyruk kısmını kullandım. Nohut ve kuru fasulye yemeklerine kuyruk eti çok yakışıyor. 2 adet orta boy kuru soğan. 1 yemek kaşığı dolu dolu domates salçası. 1,5 yemek kaşığı dolu dolu acı biber salçası. 2 yemek kaşığı tereyağı. Yarım çay bardağı sıvı yağ. 1,5 tatlı kaşığı tuz. Biber salçam yeterince acı olduğu için ekstra acı kullanmadım. Bu arada karabiberi de pişirme esnasında hiç kullanmıyorum. Kullanmak isteyenler servis sırasında ekleyebilir. Yapımına geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hadi buyurun yemeğimizi yapmaya başlayalım. Düdüklü tencereyi ocağa aldım ve ocağın altını açtım. İçine sıvı yağı ve tereyağını koyuyorum. Tereyağı erimeye başlayınca soğanı koydum. Ve soğanların diriliği hafif gidinceye kadar kavuruyorum. Çok pembeleşmeye başlamadan etleri ilave ediyorum. Etlerle de kavrulacağı için soğanları çok pişirmeye gerek yok. Gördüğünüz gibi etler de soğan da gayet güzel kavruldu. Artık salçayı koyabilirim. Bu aşamada yanmaması için ocağın altını kısabilirsiniz. Salçayla da bir müddet kavurdum. Şimdi etlerle aynı hizada olacak şekilde kaynar su koyuyorum.
Düdüklü tencerenin kapağını kapatıyorum. Tam yarım saat sonra tencerenin kapağını açtım. Etler şu haliyle bile çok güzel görünüyor. Şimdi nohutları koyalım. Tuzu da ilave ettim. Şöyle biraz karıştırıp suya ihtiyacı var mı diye kontrol ediyorum. Biraz daha su koyacağım. Yaklaşık 1,5 su bardağı kaynar su koydum. Kapağı tekrar kapatıp pişirmeye bırakıyorum. 25 dakika sonra nohutlarım işte tam da şu anda gördüğünüz gibi oldu. Eti bu şekilde daha öncesinde pişirirseniz çok daha güzel sonuç alırsınız. Gerçekten harika oldu. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.